Evet. Merhaba arkadaşlar. Hepimiz hoş geldik. Şöyle aynı yere bakabiliyor muyum? Şöyle çok az daha şöyle yapacağım. Çok az daha. Evet. Tamam. Bugün biliyorsunuz yirmi iki Şubat yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi iki ve saatlerimiz yirmi yirmi iki. Hepimiz hoş geldik. İki sayısını böyle güzel bir günde anlatalım istedik. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sıfır hiçlik, bir her şeyin birliği, tekliği ve birinde iki ucu var. Bizim gördüğümüz, bildiğimiz bu dünya, bu kainatta her şey ikilik üzerine var. Bir eril ve bir dişil, bir ışık ve bir gölge. İşte bu iki taraf, yani birin iki tarafı, daha doğrusu önce bir, biz bir dediğimiz anda iki olur, ses verdiğimiz anda bir yankı olur, ışık olduğu anda bir gölgesi olur, iyi dediğimiz anda kötü, madde dediğimiz anda antimadde olur. İşte bir önce ikiye bölünür. Diyelim ki bu bir kadın, bir erkek oldu. Ve bu bir, e, bir kadın ve bir erkek bir araya geldiği anda bir üçüncü olur, bir çocuk olur. Aslında birliğin bu tekrardan bir tezahürüdür. Onun için üç tane sayı vardır. bir, iki ve üç. Geriye kalan bütün sonsuz bunlardan oluşmuştur. Hatta bütün hepsi birden oluşmuştur. Şimdi iki dediğimiz zaman ikinin nerede, nasıl, ne sistemlerle oluştuğunun mekanizmalarıyla anlatacağız. yirmi iki dakikamız var ve az ve öz bir şekilde bu farkındalığı açacağız. Bir taraftan bu konuya merak salan arkadaşlarımıza, bir taraftan numeroloji, astroloji ve hani bu konuların matematiğini ve mekaniğini araştıran arkadaşlara da böyle bir, bir parmak bir bal vermiş olacağız. Doğru bir tanedir ama ona bir sürü yoldan gidilebilir. Kiminiz astroloji yoluyla gidersiniz, kiminiz yogayla, kiminiz meditasyonla, kiminiz namazla, kiminiz tefekkürle, kiminiz oruç ile, kiminiz herhangi bir inanç sistemiyle o bir olana gidebilirsiniz. Hakkını veren için hangi yoldan giderseniz gidin, hakkını verdiğiniz yol sizi o bire, hakikate, Allah'a götürür. İşte bu sebepten dolayı hangi yoldan dedik gidersek buraya ulaşabiliriz. Şimdi birazcık da sayılar, numeroloji, sayı biliminin noktalarıyla burayı anlatalım istedik. Sayı biliminin içinde dahi bir sürü farklı farklı noktalardan her sayıya bambaşka anlamlar yükleyerek yine aynı şekilde o merkeze gidebiliriz.
Ben de bugün size birkaç tane farklı yol ve yöntemden iki sayısını anlatacağım ama siz buradan diğer bütün rakam sayılarla ilgili de aynı zamanda bir bilgi sahibi olabilirsiniz ve kendinize göre hayatı okumada sayıları, rakamları kullanma konusunda ilerleyebilirsiniz ki bizim e, Ünal Güner İçsel Eğiticilik, Öğreticilik Atölyesi'nde, özellikle Güzellik Tohumu atölyelerinde bu konularla da ilgili derslerimiz devam ediyor. Diğer birçok konuda olduğu gibi birçok arkadaşlarımız bunlarla ilgili de bilgiler veriyor ve hep birlikte inşallah oralardan da fayda alabiliriz. Dedik ki arkadaşlar iki bir çubuğun iki uç noktası. Öyleyse önce bu bir dengeyi oluşturur ve bu iki ucun birbiriyle işbirliği yaparak bir denge oluşturmasını sağlar. Öyleyse iki sayısı, kapı numaranız varsa, ev numaranız varsa, e, e, diyelim ki araba plakanız ya da işte bununla ilgili diyelim ki e, bir telefon numaranızın son rakamı dahi olsa, iki size işbirliği ve dengeye gelmeye çağırır. Şimdi e, gerek eski Türk takvimi ve Çin takviminde ise o hani gezen yıldızlarda burası sağlık ve hastalıkla ilgili çok önemli bir yer teşkil eder. Bu sebepten dolayı eğer sağlıkçı, hekim, sağlıkla uğraşan ya da hayatına sağlıkla ilgili ya da tam tersi de geçerli, sağlık dışı hastane işleriyle ilgili bir şey eğer icap ediyorsa telefon numaranızın sonuna iki, arabanızın sonuna iki ya da kapı numaranıza iki gelebilir. Bakın hiçbir şey tesadüf değil. Ama buralardan özgürleşmek için de bunları değiştirebiliriz. Ve bu sene özellikle iki ki Uzak Doğu, işte eski Türk takvimine göre buna hastalık yıldızı derler. Ve bu şu anda güney bölgelerine gelmiş durumdadır. E, Güneydoğu vesaire gibi. Güneybatı tarafına geliyor. Onun için mesela Güneybatı'da bu sağlıkla ilgili konulara biraz daha fazla özenilir. Bu da yine bizim eski Türk takvimine göre. Bunun dışında iki ve iki tane ikinin yan yana gelmesi, diyelim ki iki bin yirmi ikideyiz değil mi? Şimdi bununsa çift katmerli bir özelliği vardır. iki aynı zamanda bizim ikinci çakramız, su merkezimiz, böbreklerimiz, mesanemizle ilgili olduğu gibi dünyanın da su sistem ve merkezleriyle ilgilidir. Bu sebepten dolayı burada hem çok iyi enerjiler, olumlu enerjiler olduğu gibi bunun diğer tarafı da vardır. Onun için bu yıl özellikle aşırı yağışlar, su baskınları, diyelim ki dünya üzerinde seller, toprak kaymalarına çok özen göstermekte fayda var. Yani suyun toprağı etkilediği, fay hatlarını etkilediği, buralara çeşitli basınçlar yaptığı, çünkü gökyüzünde de sular var. Bunlarla ilgili enerjilere özen göstermenin çok önemli olduğu bir dönemdeyiz ve işte onun başladığı gündeyiz şu anda da. Yani bugün itibariyle numerolojik olarak iki ve yirmi iki enerjisi tetiklenerek harekete geçiyor. Şimdi bir taraftan bütün bu rakamlar, sayılar, astrolojiler, her türlü sistem ve matematik her ne olursa olsun sizin şuur ve idrakiniz bütün bunların hepsinden üstün, yukarı ve bütün bunları dönüştürebilme yetenek ve kabiliyeti vardır. Astrolojinizin dahi üzerine çıkabildiğiniz gibi tüm numerolojik etkilerin de üzerinde müthiş bir yaratım ve müthiş güçlerinizin olduğunu hatırlatırız. Ama bir taraftan da doğanın akış ve enerjisinin, matematiğinin, ilahi matematiğinin birçok alanda kendini gösterirken buralardan da faydalanabileceğimiz bilgilere işaret ediyoruz sadece. Şimdi arkadaşlar söyledik ya, iki ve iki tane iki yan yana gelmesi, yani yirmi iki bu işi ikiye de katlar. Şimdi yirmi iki sayısının da ekstra farklı farklı bir sürü özellikleri vardır. Şimdi bir taraftan yirmi iki sayısı üç artı yedi artı on iki. Yani bu üç temel sayının birleşimidir. Diğer taraftan da çifte on birin birleşimidir. Bakın. Şimdi her şeyin ne kadar matematiksel olduğu ile ilgili birkaç tane şimdi şey anlatacağım. Bu aslında diyelim ki İbrani ve Fenik eski birçok alfabede mesela onlar yirmi iki harf, zaten evrenin hepsi yirmi ikiye sığar dedikleri için artık bu yani baş meleğin de ışık meleğinin de sayısı olarak geçiyor ki burada ışık meleği ilgili hemen bir iki ufak hatırlatmak isterim. Hatırlarsanız Kur'an'da anlatıldığı gibi e, meleklerin efendisi olan e, iblis, yani bir ışık meleği, dumansız ateşten yaratılmış olan bu melek e, Allah'a isyan eder, ikilik çıkartır. Bakın, yani Adem'in, Adem'le Havva'nın birliği karşısında eğilmeyen taraftır. Bu sebepten dolayı ikiliklerin, çatışmaların, ayrımların ve ayrılıkçıların en fazla gündeme geleceği bir enerji tetikleniyor.
Bu sebepten kim kendi içinde ne kadar birlik yapıyorsa ülkesinde, şehrinde, varlığında o kadar bundan sonraki enerji ve frekanslardan korunacak ve kendini daha iyi hissedecek, daha bir birlik ve bütünlükle daha yükselecek. İçeride ve diyelim ki gerek maneviyatında, yaşadığı hal ve durumda, ailesinde ikilikler, ayrımlar çıkaransa çok hızlı ayrışarak bertaraf edileceği bir döneme girildi. Bakın her şeyin matematiğinde, numerolojisinde bu var. Şimdi bir taraftan gerek Tevrat'ta e, diyelim ki altı günde yaratılırken yirmi iki şey görünür kılınıyor. Yani yirmi iki burada ışığın aynı zamanda e, bir sembolü. Bu da şudur. Gördüğünüz her şey aslında sizi kandırmak üzeredir. İnsan gördükleriyle kör olan bir sistemin içerisinde gördüklerinin zannıyla bir simülasyona düşer. Ne zaman ki gördüklerine değil de titreşimlere, kendi varlığının özünün iki gözünü bir gördüğü, hatta o iki gözün tek bir göz olarak gördüğü hal ve duruma odaklanabildiği ölçüde ise bir anda her şey değişir, ikilik birliğe geçer. Kiminin bu ikiyi bir etmesi diyelim ki farklı bir alana geçer. Yani negatifi de e, kapsayıp negatife yönelirken kimisi tam sıratel mustakimde doğru ve düzgün bir şekilde gidebilir. Bunun dışında dedik ya üç artı yedi artı on ikinin sırrı çok önemlidir. Eşittir yirmi iki. Aynı zamanda diyelim ki dünyanın birçok dinlerindeki özellikle mantraların, özellikle ilahi ve bazı tılsımların bilgisinde bu yirmi iki vardır. Ve yirmi ikinin buradaki diyelim ki bir karşılığı da La ilahe illallah'tır. La ilahe illallah üç ayrı kelimeden oluşur. La yok, ilahe ondan başka hani ilah, e, şey e, ilah yoktur. İllallah ondan başka tapacak bir ilah yoktur anlamındadır. E, aynı zamanda bu e, işte diyelim ki on iki tane harftir e, ve e, yedi heceden oluşur. üç artı yedi artı on iki, yirmi iki sembolizmle La ilahe illallah diyebiliriz İslam'da. Ve bunun dışında diyelim ki yine Tevrat'ta bir sürü kabalistik sistemler, e, ebced hesapları bunun üzerinedir. Sakın ola ki hani bazıları aa bu şu dinin bu dinin demeyin. Dünyaya verilen bütün bilgiler hepimiz içindir. Kabala elden ele ulaştırılan bilgi anlamındadır. Yani sadece diyelim ki Musevilikle ilgili değil, aynı zamanda Sümer, aynı zamanda Sümer'e oradan aktarılan Tibet ve Mu'nun da bazı bilgilerini içerir. Kimileri evet her bilginin her dinin içinde olduğu gibi tahrip edilse de faydalarını alıp kullanabilme hakkımız vardır. Bunun da altını çizdik.
Şimdi bu aynı zamanda ne dedik? İki, bizim ikinci çakramızı, su sistemimizi anlatır. Bedenimizde de bu bazen korku ve endişeyle, bunun iyileştirilmesiyle de güvenle ilgilidir. Öyleyse hayata, hayatı var edene, yaşama, yaşamın içindeki güzelliklere güvenebilmek çok önemli ve kıymetlidir. Bu yıl içerisinde korku, endişe ve panik yapanların çok daha hızlı şekilde panik atakları ve o endişelendiği alan ve sistemlerin çok hızlandıklarını göreceksiniz. Siz ne kadar o bir olana, ikiliklerin bire hizmet ettiğinin farkında olduğunuz sürece de bu yılın enerjilerinden müthiş şekilde faydalanacak, onlardan istifade edeceksiniz. Tabii ki suyun rengi de <laughs> turuncu. Onun için gittim size bugün turuncu giydim. Ee, böyle şeyler de hani arada böyle çok yoğun bilgiler aktarıyoruz. Birazcık da yumuşatma olsun, birazcık da hani böyle renklendirme olsun diye. Çünkü hafta sonu mesela çok yoğun çalışmalar yaptık. Yani talep edebilmenin mekanizması hepimizi sarhoş etti. E, ardından şimdi çok daha yoğun üst seviye çalışmalar yapıyoruz. Bunlar da bizim böyle arada eğlencelik sistemlerimiz. Şimdi de aynı zamanda e, sayı biliminde e, Pisagor pi sayısını bulduğu sistem yirmi ikiyi yediye bölerek bulmuştur. Bakın ana sistemde. Şimdi pi sayısını biliyorsunuz altın orandaki yerini, sistemini her biriniz e, öğrenmişsinizdir. Ve bütün geometrik sistemler ve sayısal sistemler Allah'ın birliğini anlatmak ve bizim daha iyi anlamamız üzerine bir sistemdir. Bu sebeple tüm geometrik sistemler, tüm matematiksel sistemleri bir kişi ne kadar tarafsız bir şekilde görebiliyor, inceleyebiliyor ve sayılar bilimiyle ilgili içine ve derine vakıf oldukça onun ne kadar birliğinin, mükemmelliğinin ve güzelliğinin de şahidi olma konusuna geçebiliriz. Bu arada ne dedik? İki sayısı dengenin sayısıdır. Şimdi nerede biz aşırıya gidiyoruz? Sağa ya da sola herhangi bir alanda aşırıya gittiğiniz bir taraf varsa arkadaşlar, nerede siz diyelim ki herhangi bir konuda uçlara gidiyorsunuz. Diyelim ki e, aşırı sertlik, aşırı katılık ya da herhangi bir alan içerisinde siz e, bir uca gidiyorsanız hayatın sizi dengeleme hızı, zamanı biraz daha artacaktır. Bu sebeple nerelerde kendinize bakın.
Nerede fazladayım, nerede aşırıdayım, nerede diyelim ki şikayette, herhangi bir konuyu eleştiride, herhangi bir konuyu yargılamada aşırılıklarım varsa onlara hemen bakacaksınız, diyeceksiniz ki ben bu konularda kendimi iyileştirmek istiyorum. Ve bir taraftan özellikle bedende su sistemine dedik, böbrekler, mesane, ama diğer taraftan saçlar, diğer taraftan kemikler ve en önemlisi de bu yıl için cinsel enerjiler, üretim enerjileri ve hormonlarınız. Bu sene hormonal sisteme, dengeye, cinsel rahatsızlıklarla ilgili frekanslara çok özen göstermemiz lazım. Çünkü yirmi ikideyiz arkadaşlar. Hani e, öngörülerimde anlatmadığım yıldayız. Çünkü bu yıl bunu böyle katmerli katmerli anlatıp e, koruma talep etmek durumundayız. Şimdi çünkü bu enerjide pozitif çok yüksek olduğu için, yani sizin arınarak yüksele, yükselebilmeniz, farkındalıklarınızın açılabilmesi, rüyalarınızın açılabilmesi, manevi olarak çok hızlı gelişebileceğiniz müthiş olanaklar olduğu için, bakın pozitifleri anlatıyorum. Bu sebepten dolayı da bazı alanlarda diyelim ki rahatsızlıklar, hastalıklar, işte coğrafyanın, yerin, suyun birbiriyle de tabii ki bazı etkiler olacaktır ki hani Pars yılında, Kaplan yılında e, bunun bazı matematiksel sistemlerini özellikle anlattım. Bu sebepten dolayı evlerinizin güney batılarını tespit edin ve evlerinizin e, güney batılarındaki o hastalık sistemlerini hem güneylerinizi hem güney batılarını, özellikle güney batıyla e, pardon e, evet güney batıyla batı kısmını böyle e, şenlendirin. Oralarda böyle bu hastalıktan koruyacak frekanslar, sistemler, bir sürü bunlarla ilgili arkadaşların bilgileri, anlatımları, aktarımları var. Gerekirse dersler alın. Bunlarla ilgili ev ve mekanlarınızı yapın ve çok yakında zaten e, bununla ilgili ben kendi evimde böyle bir salonumda böyle bir çalışma anlatacağım size, aktaracağım. Zaten şimdi bir Mart itibariyle de biliyorsunuz detoks sistemimiz başlıyor. Bedensel, zihinsel, duygusal arınma sistemleri ve arınmanız, boşaltmanız, boş yer açmanız çok önemli. Nerede doluluklarınız var, nerede fazlalıklarınız var, bu suyun içeride kolay gezinebilmesinin, havanın yani Feng Shui denilen rüzgarın ve suyun e, mekanlarınızın içerisinde, ciğerleriniz, bağırsaklarınız içerisinde kolay gezinebileceği boşluklar yaratın. Evlerinizin ve mekanlarınızın nerede böyle tıka basa doldurduysanız, koltukları arkaya ittiyseniz, herhangi bir şeyleri böyle bastırdıysanız oralardan enerjinin geçemeyeceğini hatırlayarak boşluklar oluşturun.
Düşüncelerinize, zihninizde boşluklar oluşturun ve hazırlanın. Bir sürü yenilikler, güzellikler geliyor. ikinin, yirmi ikinin müthiş yükseltici frekansları var. Çünkü çok üst boyut enerjileri açılıyor. Bu açılımlarla beraber rüyalarınız daha açılacak. Manevi alanlardaki zenginlikleriniz çok daha açılacak. Bunların kıymetini bilin. Buralara sizi yönlendirebilmek üzere hayat, dünya birazcık dürtükleyecek. Bu sebepten dolayı para piyasaları, ekonomi piyasaları birçok alanda bilmediğiniz, görmediğiniz sürprizlerle bambaşka şekillere gelecek. Ama her bir tanesi sizin gelişebilmeniz, ilerleyebilmeniz, fayda görebilmeniz ve kendi zenginliklerinizi arttırmanız için olacak. Bilin ki gördüklerinize değil kalbinize inanacaksınız. Çünkü gerek holografik olarak gerek dışarıdan birçok söylenen durumlar bilmem ne, bunların hepsini kenara bırakın. Kendi içsel deneyimlerinize güvenin, bunları açın ve kalbinizin desteğiyle ilerleyin diyeceğiz. Bunun dışında tabii ki yirmi iki, iki tane yirmi iki ne yapar? Daha doğrusu önce iki tane iki topladığımızda dört yapar. yirmi iki yani iki iki daha dört yapar. Bu aynı zamanda kalbin enerjisidir. Bu sebepten dolayı doğruluk, dürüstlük, sevgi, şefkatle kucaklamak çok önemlidir. iki tane yirmi iki bugün itibariyle, yani bir erilin ikisi, diyelim ki pozitif ve negatif tarafı, eril ve dişil tarafıyla kadının ve erkeğin pozitif ve negatif tarafları, eril ve dişil taraflarının tam denge içinde buluşmaları ve birleşmelerinin kolaylaşacağı, aşk ve sevgi enerjilerinin açıldığında çok güzel kucaklamalarla bizi geliştirip çok daha ilerleteceği müthiş bir dönemin içindeyiz. Bakın, hiçbir şey mutlak iyi ya da mutlak kötü değildir. Bazı enerjiler aşağı indiğinde bilin ki bazı enerjiler çok yukarıya çıkıyordur. Bu dönem içerisinde ekonomi, para, işte diyelim ki toprak, tarım, bunlarla ilgili bazı durumların evet aşağıya doğru indiğini göreceksiniz. Ama bunun yanında maneviyat, ruhsallık ve sizin ruhsal yaratım, ruhsal güçlerinizle ilgili birçok şeyi oluşturabilme ile ilgili müthiş fırsatlarınız var. Size verilen gücü hatırlayarak bütün bu olanlar ve sistemin hani böyle olumsuz gibi görünen şeylerin yanında Allah var diyeceksiniz ve onun yardımını isteyeceksiniz. Görünen sizi aldatmaya çalışıyorsa hemen bütün illüzyonları kenara çekilin. Bu hayatın bir rüya olduğunun farkındalığıyla, evet bu bir rüya da olsa rüyanın içinde uyanışlarla beraber müthiş idrak, şuur ve böyle aydınlanma patlamalarıyla hayatınızı yepyeni çok güzel yapabileceğiniz müthiş bir dönem başlıyor. yirmi iki dakikamız dolmuş. Sevgilerimle selamlıyorum. Vaktiyle yine güzelliklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.